Oy, <laughs> yine mi be? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, takımlı ölüm maçına hangar kısmı geldi. Envanterde takımlı ölüm maçından. Sonra da silah oyununa girmeyi planlıyorum ama silah oyununda ben pek oynamadım. İki kere oynadım topu topu şimdiye kadar. Şimdi almıştım gerçi ama denemek lazım. Bir size göstermek lazım yeni haritayı. O zaman let's go. Oyuna başladığımızda emülatörde şöyle bir şey yapıyor. Önce böyle bu şekilde geliyor. Yani hareket ettiremiyorum sağa sola. C T R'leri iki kere basınca düzeliyor. Herkes de öyle mi bilmiyorum.
Team match, let's go.
Ben de şu an öyle.
The blue team has scored for the first time!
İlk killimizi aldık.
Clear!
Güzel. Ay, kaçamadım arkamdaki yüzünden. Body block olmasalar olmuyor mu ya?
Enemy down! Reloading!
Şu küçük noktadan da bakanlar oluyor.
Cover me!
Okey, Groza mı var onda? Sanırım Groza var.
Expired! Reloading!
Yo, bizon varmış. Daldım aralarına ama bu tarafa mı geldiler? Arkamda ses var.
Target down! Cover me!
Gördüm onu yukarıda. Bomba geldi buraya.
Dead!
Güzel. Artık orada iki tanesini aldık. Üçüncüye de ölmemiz normal. Bir de buradan gidelim bakalım. Şuradaymış.
Nice shot! Reloading!
Buradan ses var.
Kill! Cover me!
Beni nasıl görmedi bilmiyorum. Buradan ses var.
Nice shot!
Bizim base'e girmiş. Yok artık.
Dead!
Güzel. Aa, animasyondan gittim. Sıkmadı.
Enemy down!
Oy.
Reloading! Kill!
Oy.
Cover me!
Neler yapıyordum son canla. Son anda valla. Canımızı doldurmamız lazım. Üzgünüm. Oy artık.
The blue team is in the lead.
Normal yani, o kadar olacak. Bombayı da öyle bir yere atmışlar ki. Kendi silahımızın e, mermisine yetişiyoruz. O iyi oluyor.
Reloading!
Daha tam alışamadım.
Dead! Cover me! Reloading!
Oy. A, ya içimize girmişler. Yine biri maçtan çıkmış.
Target down! Cover me!
Ne oluyor ya?
Kill!
Arkanızı boş bırakıyorsunuz.
Reloading!
Ben arkayı mı kollasam, ne yapsam? Buradan gelen var.
No mercy!
Ah, niye bir kişi çıktı ki yine?
Target down!
İlla beni oynatacaksınız yani. Oynayayım. Video çekiyoruz zaten.
Expired! Cover me! Nice shot!
Hadi. Ne oldu? Ha, aynen orayı kollayın. Head yedi be. Ya o ölseydi iyiydi. Neyse, buraya geldiklerini biliyoruz en azından.
No mercy! Reloading!
Biri daha var burada.
Expired! Cover me!
Geldi burada.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
E, yirmi iki leş mi? Ne yaptım lan ben?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Kill! Reloading!
Rekorumu kırar mıyım acaba?
Blue team victory!
Oy, kıramadık rekorumuzu ama yirmi dört leş. Nice. Bir kere daha oynayalım diyorum ben.
Team match, let's go.
First point for the red team! Dead! Cover me!
Yeri vurdu. <clears throat>
Kill! Reloading!
Oy ince.
Nice shot! Enemy down! Cover me!
Ölen sanıyorum.
Expired! Reloading! Target down! Cover me! No mercy! Reloading!
Bunlara buradan hareket edebiliyoruz.
Target down!
Mermimiz bitecek hadi.
Killing spree for the blue team!
Güzel. Oha, aramıza gelmiş. Nasıl?
Killing spree for the red team! No mercy!
Canım birdi. Ama niye böyle yapıyor bizim takım ki? Ben onu anlamadım.
Enemy down! Cover me!
Şunu da full şarjörü doldurayım. Nasıl ölmedin ya?
No mercy! Reloading!
Aynen. Bomba atalım. Hiç aklıma gelmiyor.
Dead! Cover me!
Ses kasmasak vallahi yandık.
The blue team is in the lead.
Güzel. Ses kasamıyorum şu an. Heh.
Killing spree for the blue team!
Beni kim vurdu? Ha. Oy. Hadi be. Komboya gitmeyi gitmek için istiyordum da öyle.
Target down! Cover me!
Hadi hadi hadi.
Kill!
Hadi be, diğeri vurdu. Ya kayma ya. Şu kaymayı kapatsam ne olur?
Reloading!
Canım çok az.
Expired! Target down!
Ses kasmıyor musunuz abi? Hadi be, vur, öldü sandım.
Cover me!
Ya aramıza...
Dead! No mercy! Reloading!
İnce. Aha geldi. Öldürdü mü cidden?
Target down!
Great, you're about to win.
Oy.
The blue team is about to win!
Hadi rekor kırar mıyım? Rekoruma az kaldı.
Killing spree for the blue team!
Bana salın killeri ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Cover me!
Tüh, kıramayacağız.
Blue team victory.
The blue team is unstoppable!
Hadi be. Az kalmıştı. T D M rekorumu kırmama. Ay sardı bir yana, özlemişim arena oynamayı. Ya arbelet yok. Kar doksan sekiz biraz canımızı sıkar o kadar.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! Fired! No mercy!
Güzel deneme.
Nice shot! Enemy down!
Elimdekini şey sandım ya. Seri silah sandım.
No mercy! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Nice.
Killing spree for the blue team!
Güzel. Onu da aldım. Hadi bakalım bu maç bende.
Enemy down! Killing spree for the blue team! Target down! No mercy! Target down!
Hmm. Ben gelmiş. Fark etmedim.
Killing spree for the red team!
Bu beni zorlayacak.
No mercy!
Oy! Yine mi be?
The blue team is about to win!
Oy! Hadi artık bu maçı almam lazım.
Killed! Dead! Killing spree for the blue team! Clear!
Güzel.
No mercy!
Oy! Hadi bakalım geliyor mu? Tava geliyor mu?
Blue team victory.
Oy! Ya! Bu kadar. İşte bu. Nice. on sekiz beş, üç nokta altı K D. Güzel maçtı. Anne korkuttun mu? Keyifli değil miydi ya?
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! Nice shot! Cover me! Target down! Dead! Target down!
Ne alemdesin?
İyi sen.
İyi.
Dead! Enemy down! Expired! Clear!
Evet, V S S'e geçtim ben. Senin silahın.
Killing spree for the red team! Clear!
Evet, M yirmi dört. Biraz destek, canım az.
Killing spree for the blue team!
Öldürdüm onu da. Pompalı var.
The red team doesn't have a lot of time left. Mercy!
Tabancadayım. Onu da aldım.
Expired!
Evet. En zor tabanca bu.
Kill!
Onu da aldım. Güzel.
Dead!
Tava elimde.
Blue team victory.
Bu kadar. Çok güzel maçtı. Çok güzeldi. Elinize sağlık. Ben ne yaptım öyle?
Ben hiçbir şey yapamadım ki.
Ben ne yaptım ama?
Gelenin.
Gördün mü? Rakip sekizdeydi daha ben on sekiz yaptım.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.